Merhabalar Nuray Sayarı TV izleyenleri, takipçileri ve aboneleri. 25 Mart'ta ay tutulması var ve Terazi burcunda. 20 Mart'ta yeni bahar ekinoksu dediğimiz bir döngü başlıyor ve 20 Mart sonrasında gerçekleşecek olan Terazi burcundaki ay tutulması Türkiye'den izlenmeyecek. Bu tutulmada 12 burcu neler bekliyor? Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk Nuray Hanım. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bu karizma, bu yakışıklılık. Aman Allah'ım, kızlar Alper'i görmesin.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Görmesin.
Tık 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 diye. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz bugün.
Görsünler canım, görsünler.
Saçlarınız çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım.
Ay canım benim, sağ olasın. Var mı soruların?
Sorularım var. Sorularımı soracağım. Benim burcum da terazi olduğu için merak ettiğim şey tutulmanın, ay tutulmasının özellikle sadece terazi burcundaki etkisi daha mı yüksek oluyor? Yani
Tabii. Terazi, koç çok etkilenecek ama 12 burcu da etkileyecek.
illa ki. Evet.
Ama teraziler ve koçlar, kovalar, aslanlar, ah ki ah <laughs> diyorum.
O zaman yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle terazi burcu için.
Tamamdır. Sevgiyle nerede nasıl hareket etmemiz gerektiğini bilirsek o zaman bütün zorlukların ortadan kalkmasına biz kendi adımıza yardımcı oluruz.
Evet, inanıyorum. Nuray Hanım, Mart ayında Türkiye'yi ve dünyayı neler bekliyor? Her videonun sonunda bunu soruyorum, bunu yapıyoruz. Zaten seçimle ilgili videoları çektik. Arkadaşlar onları da izlemeyi unutmasınlar. Her ilde, yani İzmir'den, İstanbul'dan Trabzon'a kadar bütün illerin,
Edirne'den Kars'a.
Edirne'den Kars'a kadar <laughs> hepsini biz çektik, yayınladık. Arkadaşlar onu da izlemeyi unutmasınlar.
Evet.
Peki genel olarak Türkiye'de ve dünyada Mart ayında bizi ne bekliyor?
Mart hareketli, volkanik bir ay. Gümbür gümbür bir ay ama Allah'tan mübarek Ramazan'ın başlangıcı, yer gök dua ile ayakta duruyor. Bol dua edeceğimiz bir ay.
Peki ay tutulmasının görüldüğü ülkelerde, bölgelerde ki insanlar ne beklemeli?
Şimdi ay tutulması Türkiye'den izlenmeyecek.
Evet.
Özellikle bu tutulma net söyleyebilirim ki gölgeli bir tutulma şeklinde gerçekleşecek. Amerika, Antarktika, Alaska, Kuzey Rusya'dan izlenebilecek. Dolayısıyla geçimsizlikler, Travmatik olaylar, volkanik patlamalar, efendim savaş enerjileri gündeme gelebilir. Gündemin konusu olabilir.
Tamam, genel bir gerginlik, ter tutulma.
Çok büyük gerginlik.
Evet. Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. 12 Burcu Mart ayında neler bekliyor? Tutulmayı burçlar nasıl karşılasın? Ne yapsın, ne yapmasın? İlk burcumuz koçlar. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, bu ay kariyerinizde odaklanmanız gereken önemli bir aydasınız. Özellikle iş ve çalışma hayatınızda kariyerinizle ilgili çok önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yaratıcılığınızı kullanarak yeni projelere odaklanıp kendinizi ilerletmek istediğiniz konularda rahat bir şekilde ilerletebilirsiniz. Aynı zamanda yeteneklerinizi ortaya koyarken görünür olmaktan çok mutlu, çok huzurlu olacaksınız. Yeteneklerinizi ortaya koymakla kalmayıp başarılarınızla çok fazla konuşulacaksınız. Kariyerinizde önemli fırsatlarla karşılaşacaksınız. Beklentilerinizi net bir şekilde elde edeceksiniz. Aşk ve ilişkilerde, evlilik ve beraberliklerde mutluluğunuzu gölgelemek istemiyorsanız, canlarım daha anlayışlı, daha esnek olun. Sinir hiçbir işe yaramıyor ayol. Neye sinirleniyorsun? Neden tepkisel davranıyorsun? Sen bir koçsun. Yaşam enerjin çok yüksek. Hadi öfkelendiğin her şeyi serbest bırak. İlişkilerinde mutlu ol, esnek ol. Daha empati yapmaya özen göster. Ay boyunca gerginlikle bir yere varamazsın. Sinirinden kurtul, ilişkinin dengesini bozma ve mutlu olmayı hak ettiğini kendine hatırlat sürekli. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, bu ay sizin için nasıl bir ay? Bir kere yaptığınız işlerde ve yapmayı planladığınız işlerde iş arkadaşlarınızla ayın 15'ine kadar yaşanan iletişim sorunlarını ve problemlerini net bir şekilde ortadan kaldırmaya özen gösterin. Kariyerinizle ilgili çalıştığınız iş ortamınızda ay boyunca şunu sorgulayabilirsiniz. Bana verilen sorumlulukları başarıyla tamamlıyorum. Hak ettiğim değeri görüyor muyum? Hak ettiğim parayı kazanıyor muyum? Tutulma olmadan önce bunu sorgulayıp Sorularınızın cevaplarını içsel dünyanızda bulduğunuzda çalışma performansınızın daha çok artmasına kendi adınıza yardımcı olacaksınız. Ayrıca siz sevgili boğalar, harcamalarınızı gözden geçirmeniz gereken bir aydasınız. Bütçenizi dengelemeye çalışırsanız parasal konularda sıkıntıya düşmeyeceksiniz. İş hayatınızda ise kararlı, disiplinli bir tutum sergileyeceksiniz ve daha net olarak hedeflerinize doğru sağlam adımlarla ilerleyeceksiniz. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, Mart ayı sizin için iletişim ayı olacak. Anlayışlı olmanız sosyal ilişkilerinizde de iş ilişkilerinizde de ön planda olacak. Konuşuyorum, kendimi anlatıyorum ama anlaşılır olduğumu göremiyorum, hissedemiyorum diyorsanız lütfen kendinizi suçlamayın. Tutulmayı kendinizden emin duygularla karşılayın. Tutulmayı daha huzurlu bir şekilde karşılayın. Bireysel ilişkilerinizde, kişisel gelişiminizde inanılmaz farkındalık kazanacaksınız. Bunu bir fırsat bilin ve aynı zamanda karşınızdaki insanların duygularını önemseyin. Empati yapmayı göz ardı etmeyin. İşsiz bir ikizler burcuysanız daha önce başvuru yaptığınız bir alandan kabul edildiğinizin haberini alabilirsiniz. Tutulmayı sizi huzursuz eden duygulardan uzaklaşarak karşıladığınızda daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, Mart ayı sizin için nasıl bir ay? 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşiyor. Tutulma gününe kadar ne yapmalı, ne yapmamalı, nasıl karşılamalısınız? Bu ay kariyerinizde yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Seçim yapın ve harekete geçin. İş hayatınızda cesur adımlar atın ve hedeflerinize doğru ilerlemek için attığınız her bir adımdan emin olun. Aile ilişkilerinizde ve aşk hayatınızda ise Lütfen hayatınızdaki kişiye fazla zaman ayırın ve bağlantılarınızı güçlendirmeye özen gösterin. Ay tutulmasını dokunsal olarak karşılayın. Diyelim ki evli bir yengeç burcusunuz ya da süregelen bir ilişki yaşayan bir yengeç bireyisiniz. Karşınızdaki kişi sevgisini, duygusunu size ifade edemeyen biri olabilir. Belki bakışlarıyla anlatıyor. Belki davranışlarıyla anlatıyor. Bazı insanlar vardır. Ben duygularımı kelimeye dökemem der. Ben de derim ki o zaman gözlerinin altından altyazı geçmiyor. Konuş. Ama konuşmayan birini konuşturamayız. Onu olduğu gibi kabul edelim. Bir yengeç bireyi olarak, benim de biliyorsunuz yükselenim yengeç. Hem konuşan hem dokunsal olan bir bireyim ben. Ben bu ay sevdiğim herkese seni seviyorum diyeceğim. Ben bu ay oğullarımı günde birkaç kere kucaklayacağım. Ben bu ay sevdiğim herkese sarılacağım. Ve siz beni takip eden, siz beni sevenlerin de kalbinden öpüyorum. O yüzden ay tutulmasını sevgi enerjisiyle karşılayın. Karanlık duygu ve düşünceleri zihninizden atın. Bence ayın spotu seviyor ve seviliyor olmak olacak. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, Mart ayı sizin için nasıl bir ay? Efendim 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşecek. Bu tutulmayı nasıl karşılamalısınız? Öncelikle Mart ayında çalış, mücadele etmekten şikayet etme. Gelecek korkuların varsa tutulmaya kadar bu korkularının hepsini özgür bırak. Ay tutulmasını bir aslan burcu bireyi olarak korkularından sıyrıl, sirkelen, ürkme, hiç olmadığın kadar cesur ol, hiç olmadığın kadar da dürüst ol. Sen sen ol, sana yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi hiç kimseye yapma ve yaşatma. Unutma yükselen aslan, unutma güneş aslan. Hiç kimse bu hayatta yaptığı hatayı, yanlışı yaşamadan bu boyuttan göç etmez. Birileri tarafından kandırıldın mı? Aldatıldın mı? Dolandırıldın mı?
Cezalanmayacak mı bunlar? İşte bu ay görünmeyeni göreceksin. Uğradığın haksızlıklardan dolayı ben nasıl görmedim, ben nasıl fark edemedim diye kendini suçlama. Kimsenin yaptığı yanlış yarına kalır, yanına kalmaz. O yüzden sen tutulmayı kendini suçlayarak karşılama. Sen tutulmayı isyan ederek karşılama. Sen tutulmayı pes ettim, yoruldum, yıldım diyerek karşılama. Bu ay senin için önemli bir ay. Kişisel gelişiminize odaklanın. İçsel huzur bulmak için farkındalık kazanın. İlişkilerde daha açık, daha net, daha dürüst bir iletişim kurmaya özen gösterin ve kendinize odaklanın. Hayattan ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz? Buna konsantre olun. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşecek. Bu tutulmayı nasıl karşılamanız lazım? Mart ayı siz Başaklar için nasıl bir ay olacak? Evhamlarınızdan, endişelerinizden, huzursuzluklarınızdan kurtulun. Tutulma gününe kadar sağlığınızı önemseyin. Başınız ağrıdığında başımda tümör mü var kelimesini kullanmayın. Nefes alırken ciğerleriniz battığını hissettiğinizde hastalık yakıştırmayın, kondurmayın. Lütfen 25 Mart'a kadar Başak bireylerine yalvarıyorum. Kuşkularınızdan, evhamlarınızdan, kuruntularınızdan kurtulun. İş hayatınızda disiplinli ve düzenli çalışmaya özen gösterin. Yorulduğunuz, yıldığınız, bıktığınız bir işte çalışan bir Başak burcuysanız, bulunduğunuz iş yerinde kalmak için çaba göstermek yerine yeni iş arayın, yeni başvurular yapın, kendi yaşam yolunuzu açın. Maddi olarak geleceğinizle ilgili korku ve kaygılarınızı aşmaya özen gösterin. İş hayatınızda ise organizasyon ve planlama becerilerinizi kullanarak daha verimli bir hale gelebilirsiniz. Hem de kendi çalışma potansiyelinizi başarılı bir şekilde yükseltirsiniz. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması siz terazi burçlarının üzerinde gerçekleşecek. Tutulma gününe kadar neler yapmalı, neler yapmamalısınız? Ayrıca Mart ayı sizin için nasıl bir ay olacak? İlişkilerinizde lütfen 25 Mart'a kadar denge sağlamaya özen gösterin. Olabilir, herkes hata yapabilir, herkes yanlış yapabilir. Yanlış bir ilişki yaşıyorsanız, gizli saklı bir beraberlik içerisindeyseniz, hayatınıza bir karma yaratıyorsanız, yanlış yollarda yol alıp yürüyorsanız, 25 Mart'tan önce sirkelenin, bütün yanlış düşünceleri, ilişkileri, konuları hayatınızdan çıkarıp atın. Demedi demeyin. Yasak bir aşk yaşıyorsanız yakalanacaksınız. Yanlış bir iş yapıyorsanız yakalanacaksınız. Yanlış yollarda yürüyorsanız önünüz kapanacak. Herkes hata yapar. Hata insana bir kere tecrübe kazandırır. İkinci sefer yapılan hata cezalandırır. O yüzden hatalarınızın farkında olun, yanlışlarınızdan arınmaya özen gösterin. Tutulmayı yanlışlarınızdan arınarak karşıladığınızda ödüllerini alacaksınız. İş ve çalışma hayatınızda tutulma sonrasında terfi almayı bekliyorsanız terfi alacaksınız. Yeni bir iş başvurunuz varsa olumlu ve başarılı cevap alacaksınız. Aşk ve ilişkilerinizde yanlış yollarda yürümüyorsanız tutulma sonrasında hayatınızın ödülü ilişkileri karşınıza çıkabilir. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, Mart ayı sizin için nasıl bir ay? Neler yaşayacaksınız? 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşecek. Bu tutulmayı nasıl karşılamalısınız? Mart ayında ideallerinize, hayallerinize kavuşacaksınız. Mart ayında iş hayatınızda ve sosyal çevrenizde enerjinizi düşüren insanları eleyerek geçireceksiniz. Mart ayında siz kendi doğrularınızla yol alacaksınız. Tutulma gününe kadar sizi üzen, sizi yoran, sizi düşündüren, sizin için doğru olmayan, sizin için yanlış olan konuları, kişileri hayatınızdan çıkardığınızda yüklerinizi atıp özgürleştiğinizin farkında ve bilincinde olacaksınız. Bu durum sizin hayatınıza motivasyon katacak. Aşk hayatınızda, süregelen birlikteliklerinizde romantizmi dorukta yaşayacaksınız.
Kalbi boş olan bir bireyseniz yeni bir ilişkiye, sağlam bir beraberliğe adım atabilirsiniz. Aşk hayatınızda bir kırgınlık, bir dargınlık yaşayıp geçirdiyseniz geri gelebilirler ama benden size tavsiye, denenmişi denemeyin. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, Mart ayı sizin için nasıl bir ay? 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşiyor. Ve bu tutulma sizi nelere hazırlıyor ve sizler tutulmaya kadar neler yapmalı, neler yapmamalısınız? Öncelikle aile hayatınıza daha fazla zaman ayırmaya lütfen özen gösterin. Sevginizi, muhabbetinizi sevdiğiniz insanlardan esirgemeyin. Ailenize çok zaman ayırın, sevdiklerinizi ihmal etmeyin. Mümkünse tutulma olmadan önce ihmal ettiğiniz sevdikleriniz varsa onları sevginizle, şefkatinizle sarın, sarmalayın. Mümkün olduğunca sevgi enerjinizi yükseltmeye özen gösterin. Evde yapmak istediğiniz, yapamadığınız değişiklikleri bu ay yapabilirsiniz. Tadilat, tamirat gibi konuları ertelediyseniz, geciktiyse doğru zamandasınız, geciktiğinizi düşünmeyin. Tadilat, tamirat işlerini yaparak iyi sonuçlar ortaya çıkarabilirsiniz. İş hayatınızda ise daha fazla disiplinli ve odaklı olunarak çalıştığınız için uzaklaştığını düşündüğünüz isteklerinizi kendinize yakınlaştıracaksınız. Çalışacak, ilerleyecek ve başarılı olacaksınız. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, Mart ayı sizin için nasıl bir ay? Neler yapmalı, neler yapmamalısınız? Aynı zamanda 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda. Bu tutulmaya kadar kendinizi hangi konularda geliştirmek istiyorsunuz? Tutulmaya nasıl hazırlanmalısınız? Disiplin düşkünü olan can oğlaklarım. Tabii ki düzenli yaşamak çok önemli. Disiplinli olmak çok önemli. Aşk hayatınızda, ilişkilerinizde kadın oğlaksanız soğukluk enerjinizden tutulma gününe kadar arının. İşvenizi, cilvenizi ortaya koyun. Erkek bir oğlaksanız Eşinize, partnerinize gülen gözlerle bakın tutulmaya kadar. Mümkünse evinize giderken, sevgilinize giderken elinizde küçük jestler olsun, çiçekler olsun. Onların değerli olduğunu onlara hissettirin. Mükafatı onlara bunu hissettirdiğinizde büyük olacak. Özellikle Mart ayı iş hayatınızda ay boyunca iletişim becerilerinizi kullanarak iş ilişkilerinizde daha net, derin bağlantılar kuracaksınız. Aynı zamanda kariyer hedeflerinizi gözden geçirerek, yeni hedefler belirleyerek, yeni keşifler elde edecek, inanılmaz bir kariyer ayı yaşayacaksınız. Aşkta, evlilikte romantizmi sakın ha sakın ihmal etmeyin. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, Mart ayı sizi nasıl etkiliyor? Sizleri neler bekliyor? 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşiyor. Bu tutulmayı nasıl karşılamanız lazım? Ben de bir kovayım. Aman dolandırılmalara karşı dikkat edin. Ağzınızdan çıkan her bir cümleye dikkat edin. Mümkünse bu ay kimseyle tartışmayın. Tutulma gününe kadar hak ettiğiniz her hakkın tutun. Peşinden gidin. Size haksızlık eden insanlara had bildirin. Hiç kimsenin sevgisini satın almaya kalkmayın. Bir kova burcu bireyiysen insanları olduğu gibi gör, kabul et. İnsanların da seni olduğu gibi görüp kabul etmesine müsaade et. Kendini kimseye ispatlamak zorunda değilsin. Kendini kimseye anlatmak durumunda da değilsin. Kendini kimseye kabul etmek, pardon, kendini kimseye kabul ettirmek zorunda da değilsin. 25 Mart'a kadar sen herkes olduğu gibi kabul et. İsteyen seni olduğu gibi kabul eder, isteyen etmez. Bunlara takılma. İçinde bulunduğun iş sorumluluğunun bilincinde ol. Bugünün işini yarına bırakma. Yaşadığın, geçirdiğin şanssızlıklardan dolayı kendini suçlama. Kimsenin seni kandırmasına ve dolandırmasına izin verme. Bütçene, çalışmalarına, çalıştığın insanlara çok dikkat et. Çünkü kandırılmalara, dolandırılmalara çok açık bir aydasın. Aman dikkat diyorum. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, romantizmi doruk noktada yaşamaya ihtiyaç duyan balıklar.
Mart ayı sizin için nasıl bir ay? Neler yapmalı, neler yapmamalısınız? 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda. Bu tutulmaya nasıl hazırlanmanız gerekiyor? Affedici olarak hazırlanmanız gerekiyor. Nefret ettiğiniz, kızdığınız, içinizde tartıştığınız, suçladığınız herkesi alın karşınıza. Kendi iyiliğiniz için affedin, özgür bırakın. Bolluğunuz, bereketiniz artsın. Kendi iyiliğim için herkesi affediyorum. Hadi hep beraber. Ben şu andan itibaren bir balık burcu bireyi olsaydım 25 Mart'a kadar kendi iyiliğim için bana haksızlık eden herkesi affediyorum. Beni üzen herkesi affediyorum. Ben herkesi kendi yolunda özgür bırakıyorum. Her sabah uykudan uyandığınızda o kişilerin adını söyleyerek. Şimdi örneğin diyelim ki ben balık burcuyum. Hiçbir yerimi bacak bacak üstüne atmıyorum. Ellerimi bağlamıyorum. Özgür ve serbest bir şekilde. Ben Nuray Sayarı. Beni üzen herkesi affediyorum. Şimdi isim vereceğim, yanlış anlaşılacağım. Örnek veriyorum. Ben Nuray Sayarı. Beni üzen Ayşe'yi affediyorum. Ben Nuray Sayarı. Beni üzen Mehmet'i affediyorum gibi. Bu şekilde. Ardından ben Nuray Sayarı. Sevmeyi hak ediyorum. Ben Nuray Sayarı. Bolluk ve bereket içerisinde yaşamayı hak ediyorum. Ben Nuray Sayarı. Sağlıklı olmayı hak ediyorum. Sağlıkla yaşıyorum. Sıhhatle yaşıyorum. Bu olumlamaları yapın. Tutulmaya kadar ruhunuzu, farkındalığınızı arttırın ve meditasyon yapın, yoga yapın. Bunlarla ilgilendiğinizde işinizde daha başarılı olacaksınız. Eğitim hayatınızda daha başarılı olacaksınız. Hayal ettiğiniz, geliştiremediğiniz her şeyi tek tek geliştirecek ve gerçekleştireceksiniz. Bu kadar kolay. Herkes tercih ettiği hayatı yaşar. Hadi bu ay farkındalığı seç. Kendine kattığın değeri yükselt. Evet, Mart ayı videomuzun sonuna geldik. Ama biliyorsunuz günlük burç yorumları videolarınızı da her gün izliyorsunuz. Özellikle sorularınız varsa bana yazın. Hepsini sevgimle cevaplandırmak istiyorum. Yeni aya kadar kendinize çok iyi bakın. Cebinizden paranız, kalbinizden aşkınız, evinizden huzurunuz eksik olmasın. Öpüyorum sizleri.